Arkadaşlar selamünaleyküm. Devran kalfa oldu. Devran ne yapıyor? Partikül değil, EGR temizliyoruz. EGR temizleyeceğiz arkadaşlar. Devran söktü. Eli yavaş yavaş işi yatkınlaştı. Yaklaşık 2,5 yıldır bizde kalfalık belgesini de aldı. Hayırlı uğurlu olsun deyin Devran'a. Kalfalık belgesini aldı. Şimdi Devran burada bir şeyler yapıyor. Bir bakalım. EGR temizliğini nasıl yapacak Devran'a bir soralım Devran ustamıza. Evet. Bakalım aracı nereden söktük. Devran kolay gelsin. Devran ne yaptın Devran?
Ya of, EGR söktük sen.
EGR'yi mi söktün? Aferin koçum benim. EGR'yi söktü. Güzelce temizliyor şimdi. Devran nereler söktün koçum?
Az kaldı ya.
Bakalım hemen. Zzz. İsmail Usta Bey'i. Evet arkadaşlar, buralar sökülüyor komple. Biz tabii ki ilaçla temizliyoruz burada. Şimdi bunu açtı Devran. Evet bakın dolmuş, görüyor musunuz? Buradan hava geçişi kapandığı için araba arızaya düşüyor. Biraz devirli kullanırsanız bir sıkıntı olmaz. Şimdi burada kimyasal ilaçla temizliyoruz burada. Kimyasal ilaçla bu şekilde temizliyoruz. Bu tabii ki sıcak su döktük. Bakın şöyle göstereyim. Ondan sonra onu takacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde sökme işlemlerini yapacağız. Montajını da göstereceğim size yavaş yavaş. Bakın dolu tarafı şu şekilde. Çök Devran, çök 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 çök. Bu şekilde dağıtıyoruz komple. Bunu değiştirmeyin arkadaşlar. Çoğu ustamız bunu değiştiriyor, düzelmiyor. EGR temizliği bu şekilde yapacağız. Bayağı da dolmuş ya usta. Evet. Arkadaşlar aracı söktüğümüzde bakın şu kısmı görüyor musunuz? Kırık çıktı. Bundan müşterisine bilgi verdi. Gaz sıkışmasından kırılmış. Şimdi şöyle yapalım. Devran kardeş. Getir bana arka tarafa, şöyle güneşe tutalım. Evet arkadaşlar, güneşi görüyorsunuz. Getir Devran, seyre götür. Arka tarafa tut, arka. Ha, bak görüyor musunuz? Tertemiz. Bu şekilde EGR'yi temizledik. Şöyle gösterelim, bakın ışıkları görüyorsunuz. Arada herhangi bir pislik yok. Şimdi bunun montajını yapacağız arkadaşlar. Temizliğini gördünüz. Şimdi bunu takacağız güzelce EGR temizliği. Bayağı da uğraştırıyor bu. Tertemiz yapacağız. Buraya bir tane çıkma kolumuzu takacağız. Montajını yapacağız. Bu montajı yaparken buraya sıvı kimyasal var. Önce contayı yapıştırıp güzelce yerine koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, EGR'miz geri teptiği için tam şu kısımdaki kırık parçayı da göster bana Devran orada.
Bakın şuradaki parça görüyorsunuz. İçinden düşmüş şurada. Bakın düştü zaten değil. Yani buradan kapatıyor. Bunun çıkmasını taktık arkadaşlar. Buraya çalışması lazım böyle. Bu şekilde görüyorsunuz. Evet. Aracımızı takacağız arkadaşlar. Sökülen yerler de burayı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, motor temizliğimizi de yaptık. EGR montajını orijinal şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde valf sensörümüzü de temizledik. EGR temizliğini yaptık. Motor temizliğimiz de tam oldu. Müşterimize teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir otobanda bilgisayardan arızamıza bakalım. Yani burada orijinal cihazımıza baktık. Herhangi bir arıza yok. Hemen şuraya başlıyoruz. Evet. Multimedya diyor. Teybinde orijinal olmadığı için onu veriyor. Evet. Bir bakalım otobanda.